Ediyorum. Düzeltemezseniz o kardeş için dua edin. Dua edin. Allah-u Teala'nın ona yardım etmesini, düzeltmesi için dua edin. Eğer bu noktalara dikkat edersek ve ya hayır konuşur ya susarsak birçok mesafeler çok kısa sürede alınır. Çünkü bir mümin kardeşinizin hatasını, onda bulunan hatasını ve kusurunu bir başka müminin yanında anarsanız gıybet etmiş olursunuz. Bu o insanın diri diri etini yemek hükmündedir. O kusur onda olursa böyledir. Eğer o kusur onda olmazsa iftira olur. Allah-u Teala hem gıybeti haram kılmıştır, hem iftirayı haram kılmıştır. Kardeşlerinizin kusurlarını başkalarının meclisinde anamazsınız. Ancak bazı müstesna haller vardır. O da fıkıh kitaplarında teker teker yazılmış. Şimdi hepsini zikredersek fıkıh kitaplarını okumazsınız. Hangi hallerde söylenebilir onu da fıkıh kitaplarından okuyun. Hem o sayede fıkha karşı ilgimiz biraz artsın. Çünkü eğer bir insana ekmek mi daha çok lazım, fıkıh mı desem, ben derim ki fıkıh daha önce lazım. Çünkü o ekmeğin nasıl yeneceğini de ancak fıkıhtan öğrenirsiniz. Sünnete uygun nasıl davranılacağını. Çünkü fıkıh insana gelen bütün tekliflerdir. Her teklif fıkhın içindedir. Ve mutlaka kardeşlerimiz farz-ı ayın ilimleri ihya etme noktasında hiçbir mazeret ileri sürmesinler. Yani iki eli kanda olsa farz-ı ayın ilimleri öğrensin. Çünkü ondan ahirette sorulacak. Ondan hepimiz mesulüz. Farz-ı kifayeden mesul değiliz. Farz-ı kifayeden bütün müminler hep beraber mesul. Alimlerden bir kısmı o işi çözdüğü zaman, o meseleyi hallettiği zaman diğer müminlerden düşer. Tıpkı cenaze namazı gibidir. Cenaze namazını bir kısım Müslüman kıldığı zaman diğer Müslümanlar üzerinden düşer. Aynen böyle. Onun için buna gayret edelim. Sözlerimizin son verirken şu nokta üzerinde hasreten durmak istiyorum. Geçen yılda oldu, bu yılda oldu. Bizim buraya niçin geldiğimiz çoğu zaman soruluyor. Çünkü geçen yıl geldik, kardeşlerden hiçbir şey talep etmedik, gittik, şaşırmışlar. Yani niye geldi gitti falan, hiçbir şey de istemiyor bizden diye. Belki bu yıl da öyle bir şaşkınlık olur, niye geldi, niye gitti diye. Sizden dua istiyorum. Bir.
Ve birbirimize dua etmeyi unutmayalım diyorum. Müminler olarak fütüvveti ihya edelim. Kardeşimizi kendi nefsimize tercih edelim. Ve mutlaka her amelimizde İslam'a uygun davranalım. Ve hayrı söyleyelim. Hakkı söyleyelim. Aleyhimizde de olsa zulme yardım etmeyelim. En yakınımız dahi olsa onu koruyacağız diye yalan söylemeyelim. Her halükarda hakkı söyleyelim. Çünkü biz adil bir ümmetiz. Adil ümmet Allah'ın indirdiği her hükmü bilen ve onunla amel eden ümmettir. Bunun dışında bir gayemiz yok. Kardeşlerimizin davetini gücümüz yettiğince karşılamaya, gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce bildiklerimizi izah etmeye gayret ediyoruz. Muhakkak ki bu söylediğimiz sözlerin hepsi önce kendi nefsimizedir. Biz beynel hak ve reca üzere olmak zorundayız. Hiç kimse imtihanı kazandı diyemez. Çünkü yeryüzünde ameller eda edilir. Kabul edip etmemek Allah-u Teala'ya mahsustur. İhlasla eda edilirse, ihsan hali korunarak eda edilirse Allah onu bereketlendirir. Riya için yapılırsa o ahirette büyük bir zillet olarak onun yüzüne çarpar. Çünkü ulema riyaya küçük şirk demiştir. İnsanların yanında makam elde etmek için yapılan ameller başlı başına felakettir. Allah hepimizi bu kalbi hastalıktan korusun. Çünkü yeryüzündeki bütün insanlar bizim yüzümüze tükürseler, Allah razı olduğu an mühim değildir. Çünkü Rabbimiz odur, insanlar değil. Dünyada bütün insanlar bizim peşimize koşsalar, Allah bizden razı olmadığı an mahvolmuşuz demektir. Çünkü insanlar mezar başına kadar gelirler. Mezar başında bırakır giderler. Onun için Behlül Dana bir gün para kesesini biri çalmış. O mübarek hemen koşmuş mezarlığa. Demişler niye aramıyorsun da mezarlığa gittin? Demiş bu mezarlığa gelecek onun için demiş. Buraya gelecek onun için burada bekliyorum. Aslında insanların en son varacağı yer mezarlıktır. Sevenler de oraya kadar gelir, buğz edenler de oraya kadar gelir. O andan itibaren artık berzah alemi başlamıştır. Ve hesap gününde Allahu Teala zerre miktarı hayrı da zerre Miktarı şerri de karşımıza çıkarır. Onun için birbirimize çok dua edelim. Birbirimize yardım edelim. Eğer yeryüzünde müminlerin bir halifesi olsaydı mesele kolaydı. Bütün müminleri çeker çevirirdi. Şu anda halifesiz bir toplum halindeyiz. Yeryüzünde 1 milyar Müslüman var ama 1 milyar Müslümanın halifesi yok. Şu andaki vaka bu. O halde velayet hepimizin elinde. Birbirimizin kadru kıymetini bilmezsek velayeti yeniden ihya etmemiz çok zor. Onun için bütün bu sözlerimiz önce kendi nefsimizedir. Kardeşlerimizden talep ettiğimiz bir şey yoktur. Yani mali noktada talep ettiğimiz bir şey yoktur. Kardeşlerimiz hangi hizmetin yapılacağını, nasıl yapılması gerektiğini araştırırlar. Güçleri yettiğince ihlasla yaparlar. Çünkü Türkiye'de de bu başladı. Böyle toplantılar düzenleniyor, İslami toplantılar. Orada birisi kalkıyor, bir miktar söylüyor, öbürü ondan utanıyor, öbürü ondan utanıyor. Çok para toplanıyor. Doğru, çok para toplanıyor da birbirinden utandıkları için veriyorlar. İhlas olmadığı için ahirette onlar için de tehlike oluyor. Onun için kardeşlerimiz o konuyu araştırır. Çünkü infak etmek müminlerin bir vasfıdır. Dolayısıyla infakın hükümlerini bilmek de şarttır. Allah-u Teala cümlemizi hakkı hak bilen ve hakka tabi olan, batılı batıl bilen ve batıldan içtinab eden muttaki kullarından eylesin. Allah-u Teala cümlemizi cihad etme arzusu içerisinde olan eliyle, diliyle, malıyla ve diğer bütün unsurlarla Allah'ın dininin galip gelmesi için mücadele eden mücahit kullarından eylesin. Allah-u Teala bizi ve bizim neslimizi kendi dini uğruna şehadete koşan muttaki kullarından eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Muhterem hocamız Hüsnü Aktaş'tan Allah Celle Celaluhu razı olsun. Gerek dünya siyasi konjonktüründe cereyan eden olaylara firasetle bakma, düşünmeye sevk etme ve gerekse bulunduğumuz halde Müslümanca düşünme, anlama ve amel etme açısından mesuliyetlerimizi hatırlattı. Sizler de layık vecihle dinleme sabrı gösterdiniz. Cümlemizden Allah razı olsun. Şimdi sorular bölümüne geldik. İnşallah sorularınızı salonda görevli kardeşlerimize vererek buraya gönderebilirsiniz. Hocamız da sorularınıza cevap verecek Bu arada yine hatırlatalım. Kağıtlarında isim ve adres yazılı olan kardeşlerimize eğer burada bütün sorulara cevap verme imkanı olmazsa hocamız bilahare cevap yazarak adreslerine gönderecektir. Bunu hatırlatalım.
Bir kardeşimiz, kardeşlerimiz birçok sual göndermişler. İnşallah gücümüz yettiğince bir kısmına cevap veririz. Eğer ihtiyacınız olursa sonra araştırır yazarız. Birisi, kardeşim burası İslam hükmüne göre, nedir açıklar mısın? Herhalde kardeşimiz fıkhi yapısını soruyor. Hanefi fukahası bir beldenin, bir darının mahiyet kazanmasını idare ve hakimiyete bağlamıştır. El-Kuhistani Cami Rumuz isimli eserinde müminlerin emirinin sultasında olan ve İslam ahkamının uygulandığı yerlere Darülislam denir. Kafirlerin sultası altında olan ve küfür ahkamının tatbik edildiği yerlere de Darülharp denir demiş. İmam-ı Kasani Rahimallahu aleyh El-Bedai Sanayi'de ise bir beldeye Darülislam